Merhaba çocuklar. Bugün size tam 5 tane bilmece soracağım. Bu bilmeceleri bildiğiniz zaman annenize ya da babanıza cevapları söyleyin, tamam mı? Bence hepiniz bileceksiniz. Birinci bilmece. Bize ışık verir, biraz sonra erir. Sizce ne olabilir bu? Eriyen. Bize ışık veriyor. Bir düşünelim. Söylüyorum. Mum. Evet, doğru bildiniz. İkinci bilmecem. Dalda durur, elde durmaz. Dalda duruyor, elde durmuyor. Demek ki bu kanatlı ve uçan bir şey. Evet, doğru, kuş. Üçüncü bilmecem. Kocaman kanatlı, şimdi yerden kalktı. Nedir? Doğru, uçak. Dördüncü bilmecem. İki kapaklı, çok yapraklı, içinde bilgi saklı. Nedir? Biliyorsunuz, evet doğru, kitap. Beşinci bilmecem. Ben giderim, o gider, içimde tık tık eder. Evet, bir düşünelim, içimizde ne tık tık ediyor sizce? Doğru, kalp. Evet, hepsini bildiniz. Aferin size. Bildiğinize eminim yani.